Günümüzde kahraman olmak için neredeyse hiçbir yeteneğinizin olması, anlatacak bir hikayenizin bulunması veya yaptığınız şeyi en iyi yapmak için çabalamanız gerekmiyor. Çünkü günümüzde artık herkes kahraman. Her dönem ise kendi kahramanlarını yaratıyor tabii. Bazıları bunu bilirdi. Bazıları bunu. Bazıları da bunu. Bizim ise ismini duyduğumuzda aklımızda beliren tek şey ise
Hadi bakalım başlıyoruz.
bin dokuz yüz doksanda Türkiye'de ilk kez Star bir ismiyle yayın hayatına başlayan özel televizyon kanalları birçok şeyi beraberinde getiriyordu. Ama öncelikle o dönemin en popüler hobisi olacak olan televizyon izlemeyi tabii ki. Çizgi filmler dışında en çok ilgimizi çekecek olan ise bin dokuz yüz doksan üç yılında ekranlarda belirecekti.
Hugo.
İlki bin dokuz yüz doksan bir yılında Danimarka kökenli Interactive Television Entertainment şirketi için geliştirilmiş bir Commodore altmış dört ve Amiga beş yüz oyunu kendisi.
Hugo. Hugo'yu zaten yakından tanıyorsunuz. Hugo ilginç bir yaratık. Ne olduğu belli değil. Ben hala çözebilmiş değilim.
Orijinal ismiyle Danca dilinde Skyrim Trollden Hugo, yani ekran trolü olarak bilinen Hugo, troll ormanında yaşayan bir metre boyunda, koca ayaklı, koca kulaklı, tek dişi kalmış iki yüz elli yaşlarında, kara bahtlı, kem talihli bir İskandinav trolü aslında. Final Fight'taki belalı Mandore'ye de fena halde benzemektedir. Huyu benzemesin. Hayatının hiçbir dönemi olmamıştır ki karısı ve çocukları Cadı Sila tarafından kaçırılmamış olsun.
Hugo, lütfen kurtar bizi.
Cadı Sila bir lanet nedeniyle kendi gençliğini ve güzelliğini geri kazanmak ve korumak için onların varlığına ihtiyaç duyuyordu. Sık sık Hugo'nun ailesini kaçırıyordu. Ve dolayısıyla Hugo da karısı Hugolina ve çocukları Ritrat ve Ruth'u kurtarmak için mücadeleye atılırdı. Bir kuş türü olan Tukan Fernando ve şempanze Jean Paul de Hugo'nun arkadaşları olarak ona yardımcı olurlardı.
Merhaba, ben Fernando ve bu da Jean-Paul. Sakin ol, biz sana yardım edeceğiz.
Cadı Sila ile Don Croco ise gülsü bile Kürşat gibiydi. E, teknik olarak sadece zamanda bükülme sonucu bu olabilirdi ama olsundu. bin dokuz yüz doksan üçte Kanal altıda yayınlanmaya başlayan Hugo, Türk televizyon tarihinin ilk interaktif yarışması. O dönem evde konsolu veya atarisi olan çocuklar için eğlenceliydi. Ama evinde herhangi bir konsolu veya atarisi olmayan <laughs> benim gibi çocuklar içinse bambaşka bir şeydi. O kocaman T V ekranında oyun oynandığını görmek, senin televizyonunda da bunların bir gün oynanabileceğini hayal etmeni sağlıyordu.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Mama.
Anne çıktım gelin.
Kübra televizyona çıktın, anneni çağır.
Evet, çok saçma ama öyleydi.
Merhaba, ben Tolga abi. Nasılsın Kübra?
Bir dönemin para mıknatısı dokuz yüzlü telefonu düşürmeyi başarabilen şanslı çocuklar, yani en
Dokuz yüz dokuz yüz sıfır yirmi.
Çok teşekkür ediyorum Özel'cim.
azından telefon faturası eve gelene kadar, oyun oynamaya hak kazanırdı.
Bir kere daha lütfen.
Dokuz yüz dokuz yüz sıfır yirmi.
dokuz yüz dokuz sıfır yirmi.
O dönemin çikolata birimiyle bir çikolata elli kuruşken Hugo'yu aramanın bedeli kırk dört liraydı.
Bu telefonu Hugo açıyor. Sizlerle yaklaşık dört dakika konuşuyor. Bunun bir dakikası size beş bin sekiz yüz otuz üç liraya mal oluyor.
Üstelik oyundaki teselli ödüllerinden biri olarak çikolata sepeti veriyorlardı.
Hidrometre'deki durumu da inceleyeceğiz. Kabul eder misin?
Ancak yarışırken ekip tarafından yarışmacılar aranıyordu ve oyun oynarken ekstra bir ücret ödemiyordunuz.
Sizin akıl bize gelecek. Biz bu sefer kendi telefonumuzu size arayacağız. Herhangi bir para ödemeyeceksiniz ve canlı yayında telefon makinesi tuşlarıyla Hugo'yu yönlendirmiş.
Çoğu ise tren ve dağ bölümünü
Tercih ediyorsun.
Tren ve dağ.
seçerdi, uyuz olurduk.
Treni ve dağı tercih ediyorsun. İnanıyorum çok başarılı olacaksın. Şimdi. Bire işte telefonumun beş numaralı tuşuna bastım.
Şimdi bakınca çok uzak geçmiş gibi geliyor ama bu oyunda Hugo'yu sabit telefonlarla hareket ettiriyorduk.
beşe basınca ne oluyor? Telefon makinemle Hugo tanışıyor, tanıştılar.
Yani kontrolcü olarak sabit telefonlar kullanılıyordu.
İşte ilk aşama, işte Hugo, işte ben.
Telefonda basılan tuşun sinyal verileri dijital bir komuta çevriliyor ve bu sayede arayan yarışmacının evindeki sabit telefonun tuşları ile Hugo yönlendirilebiliyordu.
Burada üç ve altı numaralı tuşları kullanarak Hugo'yu yönlendiriyorum. altıya basıp kapanların üstünden atlattım ki Hugo kapanlara kapılmasın. Bayağı önceden basması gerekiyor artık.
Hugo ve ilgili televizyon programı projeleri için şirket I T E üç bin adlı özel yapım bilgisayar sistemini üretti.
Bravo Hakan, hep böyle beş bir puan. Altı.
Bu karmaşık ve kullanımı zor sistem yeni bir ses kontrol sistemi, MIDI denilen müzik enstrümanı dijital arayüzü ve diğer donanımlarla birleştirilmiş iki Amiga üç bin bilgisayarının bir araya getirilmesiyle oluşuyordu ve tüm bunların maliyetinin yüz bin doları bulduğu söyleniyordu.
Ama biraz daha önce bassaydın bir hakkın gitmişti. Gerçekten pütür pütüre gitti. Bundan sonra birazcık daha dikkatli oluyorsun. Şimdi nereye tırmanacağım? Önceden basmayı unutma.
Yarışmanın sunucusu ise sabah şekerlerinden daha enerjik olan Tolga Gariboğlu, çocukluğumuzun Tolga abisi.
Dörtle bu tarafa.
Son derece saygılı biçimde davranmanın verdiği krediyle hafif de dalgasını geçerek durumu dengelerdi.
Yani senin sağına doğru da altı kimin neresine bağlı?
Yarışmacı çocukların saçmalıklarını ise mimikleriyle absorbe ediyordu.
Parmaklarına. Merhaba de anne de. Tebrik ediyorum.
Merhaba.
Şimdi heyecanlı üçüncü aşamaya giriyoruz. İplerden birini çekiyorsun. İşte cadısıyla çeviresi yer öyle sağlıklı, süslü püslü, markası, adı, cinsi olan hayvanları değil.
Oynatma ellerini. Hasta etme vatandaşı sabah sabah. Komşum, mahsus mu yapıyorsun?
Üzerine vazife olmayan işler de yapardı.
Merhaba diyordu.
Bugün ne yemek yaptınız?
Valla bugün yemek yapmadım.
Lütfen telefonu oraya bırak.
Hatta daha fazlasını da yapardı.
Aceleyle mutfağa doğru git. Buzdolabını aç. Şöyle bir bak gel, sana bazı şeyler soracağım buzdolabı ile ilgili.
Çocukların tuşlara karşı eylemsizliğiyle sinirden kanepe kenarlarını kemirdiğimiz dönemlerde pek sabırlı olmasıyla da ayrıca gönlümü kazanmıştır kendisi.
Ve kendi sesi. Biraz geç basıyor ne yazık ki.
Yaşlanmamanın Burak Kut veya Hakan Peker ile değil, kendisiyle yayıldığı düşüncesindeyim. Zamanla Hugo'ya da daha fazla benzemesinin ise normal olduğunu düşünüyordum o zamanlar. Bunun bir lanet olduğunu, işin Tolga abinin üzerine yapıştığını ve farklı bir iş yapamadığını ise çok sonraları idrak edecektim.
En tatlı, en zeki izleyicilerine en şeker kahramanı Hugo'dan merhabalar. Hugo Bey ile birlikte güzel dakikalar geçirebiliyoruz. Şöyle hemen.
Evdeki Final dergisinin kapağında da kendisini gördüğümü hatırlıyorum.
Finalle bedava herkese finalle kazanacaksınız. Bu çok güzel bir risk ama ilk haklarda ne yazık ki gitti.
Peki Hugo ile kazanmak?
Bravo. Aa, son anda bayağı büyük bir darbe aldı. Evet, dinamit var, çabuk. dokuza basman lazımdı. Sağ.
Hugo, kolbozuk kavramının henüz keşfedilerek bir züğürt tesellisi olarak bile kullanılmadığı dönemlerde ben bastım tuş basmadı diyen çocuğun ağlamaklı haykırışlarıydı bazen.
Atlamaması gereken bir yere atladı Hugo.
Hugo'nun sonu ise çoğu çocuğun elinde bu şekilde çarçur edildiğinden dolayı genellikle Son Durak filmi gibi son buluyordu ama Kemalettin Tuğcularla büyümüşler için Hugo'nun başına gelenler hafif bile kalıyordu.
Altıya bastınız. Jean-Paul. Artık bundan sonra biraz daha dikkat Fernando ve Hugo yolculuk Show T V'de ve bir sonraki
Üç canında ne kaldıysa bir şekilde finale kadar gelebilirsen çoğu zaman tek bir şeye sahip olman gerekiyordu.
Biri seçiyor Hugo ve Monika. Ah! Eh!
Şans.
Tolga abi, şey benim Hugo'lu tişörtüm vardı.
Saygılarımızı iletiyoruz. Efendim canım. Ha?
Şans veriyordu o.
Ha?
Onu giymiştim bugün ama bugün maalesef şans veremedi.
Hay Allah olsun. Hiç önemli değil. Önemli olan birlikte olmak. Ben bu
Bazı oyunlarda sembolleri hafızanda tutmanı isterdi.
Bu oyunu tuşlar kadar işaretleri de aklımızda tutmak gerekiyor. Çünkü buzhanenin kapısını işaretler açıyor.
hafta üçü, hafta dışı <laughs> hafta dışı üç kerenin karışımı hafta üçü oluyor.
Tolga abi programa bazen özel konuklar da alıyordu. Programın ilk konuklarından birisi de Tarkan'dı.
Ben böyle hafta üçü dediğimde siz hafta dışı <laughs> günde üç kerenin anlayacaksınız değil mi Tarkan? Evet. Peki sen bir daha söyle bakalım. Cumartesi, pazar günleri kaç kere Hugo?
İki kere.
Cumartesi ve pazar günü.
Beş kere.
Tarkan ben seni böyle mi çalıştırdım? Yapma lütfen.
Hugo'nun yayın serüveni de ailesi gibi bir var bir yoktu. Türkiye'de bin dokuz yüz doksan üç yılında Kanal altıda yayın hayatına başlayan program bin dokuz yüz doksan altıda yayından kaldırıldı. iki bin birde Show T V'de yeniden yayınlanmaya başladı ve iki bin iki yılında yeniden yayından kaldırıldı. iki bin üçte tekrar Sine beşte yayınlandı. iki bin dörtte A T V'ye geçen program iki bin beşte yeniden yayından kaldırıldı. iki bin altıda Kanal birde yayınlanan program iki bin yedide biliyorsunuz artık. Hugo biraz ortalıkta kalmış.
Hugo korktun mu?
Oyunun kullandığı en büyük hilelerden biri perspektifti.
Bir ara bayağı bir tehlike atlattın ama. Kuşlar yanar. Ah! Hugo!
Oyun oynadığınız açı size hata yaptırmak üzerine tasarlanmıştı.
Bir sol tarafta Emre.
O zamanlar bunun bir platform oyunu olduğunu veya bu oyun sayesinde tuşlara zamanında basmayı, yani aslında Quick Time Event'i ilk kez keşfettiğimizi bilmiyorduk.
Güzel olmadı sağda durma. Hemen geri dön. on bir bin puana ulaştın. Çok iyi gidiyorsun gerçekten. Tebrikler. on bin puana ulaştın. Boşuna atlamayın Hugo! Geliyor altı.
Ekran karşısındaki oynayan çocukları izlerken onların ne kadar beceriksiz olduklarını söyler dururduk.
Ama Tarkan yavrum biraz önce bassaydı bir hakkın altı, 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 altı. Geç kaldın, geç kaldın ve bir hakkı Hugo'nun gitti.
Kendimi dümdüz hissediyorum.
Tuşa basılmasıyla Hugo'nun tuşlara tepki vermesi arasındaki süre bulunduğunuz konuma göre değişirdi ve bunu hesaplamanız gerekirdi. Bunu bilmeyen bazıları sadece tuşlara abanırdı.
Hatta birkaç kere basabilirsin. altı, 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 altı. Güzel. üç, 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 üç. Güzel. altı, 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 altı. Birkaç kere basmakta demin de söylediğim gibi fayda var. Geliyor. Bakalım geri döneceksin.
Aslında olan ise input lag diye bilinen giriş gecikmesi terimini de icat ettiğimizi bilmememizmiş meğerse.
Ve sola döneceksin. Çok güzel abi. altı ile tekrar sağa dönebilirsin. Bir kere basmanda fayda var.
Oyunlarla alakalı henüz daha keşfedilmemiş birçok kavramı ismini bile bilmeden bu oyunla öğrenmişiz aslında.
Ve planlı Hugo ortaya koyuyor. Hugo'nun bu gülümsemesi çok güzel değil mi?
Türkiye'de e-sporun ve aynı zamanda oyunları izlemenin de başlangıcıydı.
Şey geçti. Burada e, mavi valizleri almamız mümkün.
O dönem yarışmada bu oyunu oynayan ve engele yaklaşmadan beş saniye önce tuşa basan çocuklar geleceği gördükleri için bugünün vizyoner kişilikleri olmuşlardır muhtemelen.
Mavileri alıyoruz ama kırmızılardan uzak durmaya çalışıyoruz. Bu arada yine kırmızılar sağa dönmem lazım. Altılara basarak sağa dönüyorum. Üçlere basarak sola Dönüyorum Özel ev numarası.
Oyunu telefon yerine uzaktan kumandayla oynamaya çalışan çocuğu ise hiç unutamıyorum.
Ve uydu özel özel adını koyabilir. Ev adresiniz, baş telefon numaranız, doğum tarihiniz olacak.
Bastığı her tuşta kanalın değiştiğini fark ettiğinde hangi çocuğun hayalleri yıkılmıştı acaba? kırktan fazla ülkede yayınlanan Hugo'nun yaratıcısı Ivan Solvason'a göre programın amaçlanan mesajı çocuklara ailelerini her ne pahasına olursa olsun korumayı, gerekirse onları kurtarmak için hayatlarını riske atmayı öğretmekti. Her ne kadar şimdilerde sonsuz koşu ve çevrim içi slot makinelerine meze olsa da küçük, cesur, becerikli, arkadaş canlısı, neşeli ve hala çocukluğumuzun en önemli kahramanlarından biri.
Oh Hugo, başaracağını biliyordum.
İşaretini nasıl görmezsin?
Şirinlere selam çakardı.
Ee, nereye çufçufluyoruz?
Her zaman cesaretliydi.
Hiçbir şey bizi durduramaz.
Devam
Seni de düşünürdü.
Tabii bir şans daha var elinde.
Açık.
Ne olursa olsun hep pozitifti.
Tırmandık, hopladık, zıpladık, en sonunda tosladık.
Tadı aynen granite benziyordu.
Bazen de desteğini isterdi.
Bir hakkın kaldı. Bana yardım etmelisin.
Hey dostum, hayatım senin elinde.
Her daim keyif alırdı.
Bir hakkın gitti Hakan.
Vay be, bu harika.
Gözü hep yükseklerdeydi.
Şimdi doğru zirveye. Ee, nereye gidiyoruz?
Telefonumun beş numaralı tuşuna bastım.
Arayanlar boşa uğraşıyor. Hugo'yu stüdyodan kontrol ediyorlar diyenler de vardı.
beşe basınca ne oluyor? Telefon makinamla Hugo tanışıyor demiştiler.
Kullandıkları cihaz sadece Tolga abinin sesini algılıyormuş.
İşte ilk aşama, işte Hugo, işte burada üç ve altı numaralı tuşları kullanarak Hugo'yu yönlendiriyorum.
Hugo'yu aslında Tolga abi kontrol ediyor diyen de.
altıya basıp
En efsanesi ise tabii ki canlı yayında bir çocuğun canlarını tükettikten sonra hem Tolga abiye hem de Hugo'ya küfretmesi olayıydı.
onu ispat edene, yani bir görüntü bir şekilde ya da o Berlin'i çıkanı sıfır kilometre araba alacağım. Yok öyle bir şey. Bir de orada şöyle bir şans var.
Birçok kişi tarafından doğrulanmasına rağmen Tolga abi ısrarla olayın yaşanmadığını söyledi.
Kurtuluyor.
Yaşasın, sonunda kurtulduk. Evet, bu çok eğlenceliydi baba. Çok eğlendik baba.
Eğlenceli mi? Kaçırıldınız.
Devam ediyoruz. Çuf çuflamaya devam ediyoruz. Merhaba Mehmet.
Merhaba.
Nasılsın Mehmetciğim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Kaç yaşındasın?
Altı.
Kendine güveniyor musun?
Sizin bana güvendiğiniz kadar değil.
Peki senle şu işi bir baştan kontrol edelim. Nerede hata yapılabilir? Sen onları bir özetle, orada hatalar yapmamaya çalış. En zor bölüm neresi sence?
Sona ulaşabilmek için haritayı dikkatlice okuyup akılda tutmak gerekiyor.
Şimdi lütfen telefonun beş numaralı tuşuna bas. Hugo ile telefon makinan tanışsın.
Basıyorum.
beşe bastın, Hugo ile telefon makinan tanıştı. İşte ilk aşama, işte Hugo. Çok başarılı çufçufluyorsun Mehmet.
Teveccühünüz efendim.
altı, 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 altı. Geç kaldım, geç kaldım ve bir hakkı Hugo'nun.
Hatırlattığın için sağ ol ya.
Aman aynı hatayı yapma.
Oturduğun yerden taktik veriyorsun.
Yeşil mayalılar havuzdan dışarı. Ne? Nereye gidiyoruz?
Mehmet bunun farkında Hugo. Onlardan kurtulacaksın, buna inanıyorum.
Buna ben de inanmak istiyorum Tolga abi.
Çok iyi gidiyorsun.
Sağ olun.
Mola bitti. Kaybedecek zamanımız yok. Seçim yapmak sana kalmış.
Bu aşamada alternatifler göründüğü anda basabilirsin.
Tamamdır.
Oo, tuşa bas ve özgür kalalım. Yuhu!
Volkan'ın zirvesindeyiz. En zor oyunda başarıyla zirveye geliyor.
Çizginin sonu. Herkes dışarı. Şşş, parmaklarımızın üstüne basarak yürümeliyiz.
Ayak uçlarında yürüyen bir troll bile bizden kaçamaz.
Aha, cadı silah, aha, seni çok dinliyoruz. Birini seçeceksin. Biliyorsun Hugo'nun ailesi inşallah kurtulacak.
Her üç deliğin içinde de birer kapı kolu bulunuyor. Hugolina'nın ve çocukların özgür kalmasını istiyorsan doğru deliği seçmelisin.
İşte üç kapı görünüyor. Bu bir oyun. Doğru olanı bulamasak bile üçünden sadece biri Hugo'yu ailesine kavuşturuyor. Üçü seçti. Hugo üç numaralı kapıya gidiyor. Elini sokuyor.
Ve yanlış bir seçim oldu. Ne yapalım? Hugo postalandı.
Görünüşe göre yanılmışım.
Oyunu bitirebilseydim bonuslarla, o düşmelerden giden puanlarla birlikte bayağı yüksek puan olacaktı. Olsun, üzülme, biz seninle birlikte olduğumuz için çok çok mutluyuz. Hiç ne yazık ki oyun bitti. Sadece kayadan kurtulmak için atlasaydın, son hamleni yapsaydın puanın gerçekten çok fazlaydı. yüz bin puanı aşacaktın. Ben bu kadar siyah şeyler anlattıktan sonra sen bir şeyler söyleyecek misin?
Yani daha iyisini yapabilirdim.
Biraz mı üzgünsün?
Evet, biraz.
Hiç üzgün olmanı gerek yok bence.
Her şeye rağmen Hugo ile birlikte olma sevinci üzüntümü bastırıyor şu an.
İşte aynı sevinç bizim için de geçerli. Hugo'da birlikte olmak bize yetiyor. Armağan veremeyince o kadar çok üzülmüyoruz. Mehmetciğim, son olarak bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Tam otuz sene sonra sizinle aynı havayı solumak benim çocukluk hayalimdi. Her şey için teşekkürler Tolga abi. İyi ki varsın Hugo.
Benim bu kadar konuşmamı hem televizyondan hem de bir de telefonundan dinlediğin için, bana katlandığın için teşekkür ediyorum. Seni de yanaklarından öpüyorum ve tekrar birlikte olmayı diliyoruz Mehmetciğim. Hoşça kal.